Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Yavuz. Bugün Four Gamers'ın yeni bir videosundayız. Yanımda Melih var. Video Melih çekiyor, haberiniz olsun.
Evet, ben.
Onun kastığı için, mal gibi bilgisayarım olduğu için maalesef ben çekemiyorum.
Şunu alayım. Texturepack tanıtacağız. Emre Yavuz yaptı. Ben pek yapamıyorum. Yapıyorum da o kadar iyi değil yani.
İsterseniz sizi de yaparım. Allah.
Sıra falan. Bow'da bir hata var. Böyle atarken şöyle bir şey oluyor.
Onu düzelteceğiz ama biz size onu
Şurada zırhlar var. Ben almıştım envanterime. Mesela üzerimde diamond var. Chain.
Bu sorunu düzeltip size linkini atacağız. Link atmamız için artı 2 like. <laughs> Evet, artı 2 like. Dolan.
Clark gelir mi? Bu da şey. Golden.
Sadece emeğimizin karşılığını istiyoruz. 2 dolar. Yani 2 like.
Bu da leather set.
Şimdi kılıçları ben göstereceğim arkadaşlar. Melih kamerayı bana doğru tut.
F1 keyif.
Evet, kılıçlar altın, demir, tahta, taş ve son olarak diamond.
Dı.
Evet, kılıçlar böyleydi. Yay işte böyle.
Olta falan bende. Temizlemeyi öğrenemedi çocuk. Neyse, olta bende. Çakmağı dışarıda yakacağım.
Ender Pearl bende. Arkadaşlar sizin için bize son olarak bu texture pack'le ikimiz PvP atacağız eline.
Ya Emre atmayalım.
Melih atacağız. Evet arkadaşlar, klasik bir texture pack. Artı 2 like Doland.
Ya Emre bozmasa olmuyor mu ya?
İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi savaşacağız. Geç. Geç karşı.